Bu meşakkatli günde Hüseyin abi mırındasız kaldı. Mırındadan <laughs> paylaşım amaçlı trendeki.
Evet, yeni bir rekor yarışması arkadaşlar. Trenin içinde mırındadan başka bir mırında kabına mırında dökmek. Biraz görüyorsunuz ilk deneme. Evet, evet, yandı. Evet, görüyorsunuz. <laughs> Olay budur.
Ama üç hakkı var, ama üç hakkı var.
Bitti.
<laughs>
İlk hakkı gidiyor. İkinci hakkında. Evet, her an gidebilir. Evet, hadi oğlum sallan biraz daha.
Lokomotif. <laughs>
Evet. Güzel. Evet, işte mi? Hayır, hayır.
Bu arada anlamıyorum zannetme, o mırında benim. Sana bu bile çok Hüseyin abi. <laughs> Ah, yeter bu kadar. Baksana bana.